Dediğim gibi size verdiğim tüm bu bilgiler bana sahada yetkililerin aktardığı teknik bilgilerdir. Bir bağımsız uzman raporu yok. Bu nedenle ben en azından üniversitelerimizden birine bu sahaların açılarak detaylı bir bağımsız raporlama yapılmasını öneriyorum. Şimdi bu bilgileri sizinle paylaştıktan sonra ben bir milletvekili olarak meseleye biraz daha farklı bir açıdan baktığımı ifade etmek istiyorum. Ben gittim, sahayı gördüm, oradaki çalışmaları gördüm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu alana önemli ölçüde kaynak aktarıyor. Hatta coğrafyanın güçlüğünden dolayı normalden biraz daha fazla kaynak aktarıyor. Ben bir milletvekili olarak asıl dikkat kesilmem gereken soruların şunlar olduğunu düşünüyorum. Bir, devletin kaynakları doğru ve yerinde kullanılıyor mu? İki, bu kadar çok kaynak aktarmak zorunda olduğumuz bu projede ısrar edilmeli mi? İki günlük saha ziyaretimden sonra edindiğim şahsi kanaatim şudur. Evet, bu proje ciddi bir risk barındırıyor ama Türkiye bu riski almalıdır. İki nedenle almalıdır. Birincisi, dünya her geçen gün bir enerji krizine doğru sürükleniyor. Dolayısıyla böylesi bir süreçte, böylesi umut vaat eden bir projede ısrar edilmelidir. Bu ısrar doğrudur. İkinci ve daha önemlisi, enerji bağımsızlığı meselesi bana göre Türkiye'nin hayati meselesidir. Dolayısıyla bu iki nedenden dolayı bu projede ısrar edilmelidir. Israr edilmesi de doğrudur diye düşünüyorum. Değerli basın mensupları, Gabar ziyaretimle ilgili önemsediğim bir hususu daha sizinle paylaşmak istiyorum. Gabar gibi çok zor bir coğrafyada yer alan her iki petrol sahamızda da çok nitelikli, pırıl pırıl, zehir gibi genç mühendislerimiz, jeologlarımız çalışıyorlar. İTÜ'den mezun olmuşlar, ODTÜ'den mezun olmuşlar, gitmişler Amerika'da yüksek lisans yapmışlar, Norveç'te yüksek lisans yapanı var. Gelmişler şimdi belki de dünyanın en zor e, sahasında var güçleriyle ve bütün özverileriyle çalışıyorlar. Ben onları görünce gururlandım. Gururlandım ama endişelenmedim de değil. Bizim bir sorumluluğumuz var. Bütün siyaset kurumu olarak bizim bir sorumluluğumuz var.
Bu kadar böyle pırıl pırıl gençlerimizin, yetişmiş nitelikli e, mühendislerimizin bu ülkeden kaçıp gitmek zorunda kalmayacakları koşulları kendilerine sağlamamız lazım. Bakın diyorum ki eğer özel bir önlem almazsak onları burada tutamayız. Onun için buradan hükümete bir çağrıda bulunuyorum. Bir an evvel bu kadar nitelikli, dünyanın her piyasasında rahatlıkla çalışabilecek, hatta aranan nitelikte olan genç nitelikli gençlerimize ve e, e, mühendislerimize Türkiye'de çalışma şartlarını kolaylaştıracak ve iyileştirecek tedbirleri bir an evvel almamız gerektiğini düşünüyorum.